Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali'ne katılım yine yoğundu. Yörük kültürünün tüm renklerini bir araya getiren etkinliğe katılan vatandaşlar düzenlenen konserlerle de doyasıya eğlendi. Büyükşehir Belediye Meclisi Eylül ayı olağan toplantısı Başkan Muhittin Böcek'in başkanlığında gerçekleştirildi. Başkan Muhittin Böcek toplantıda yaptığı konuşmada Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi filosunu güçlendirmek üzere on dört milyon euro değerinde yirmi bir yeni itfaiye aracı alınacağı müjdesini verdi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının açılışında Muhittin Mustafa Böcek Anadolu Lisesi'ndeydi. Burada yaptığı konuşmada her yıl yeni eğitim öğretim yılı açılışında aranızda oluyorum. Bu yılda geleneği bozmak istemedim. Burada geleceğimizin teminatı gençlerimizle birlikte olmaktan çok mutluyum ifadelerini kullandı. Fide fidan desteklerini sürdüren Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Konyaaltı Doyran Mahallesi'nde üç yıl önce hibe ettiği aronya fideleri hasat edildi. Belediye ekipleri hasat sürecinde de yine çiftçilerin yanındaydı. Süt üreticilerinin ürünlerini daha uzun süreli muhafaza edebilmesi ve pazarlık sürecinde elini rahatlatabilmesi amacıyla çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, son olarak Elmalı Kışla Mahallesi'nde süt soğutma tankı hibesinde bulundu. Planlı, kurallı ve kimlikli bir kent vizyonuyla çalışmalarını sürdüren Antalya Büyükşehir Belediyesi, Muratpaşa Gebizli Mahallesi'nde beş yüz metrelik, Kepez Yükseliş Mahallesi'nde ise dört yüz metrelik yağmur suyu drenaj hattı çalışması gerçekleştiriyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi emekli kahveleri vatandaşlarımıza hizmet vermeye devam ediyor. yüzde on sekizlik çay zammına rağmen Doğu Garajı ve Düden Park'taki iki tesiste ücretsiz su ve çay ikramıyla emekli vatandaşların sosyalleşebilmelerine olanak sağlanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Doğan Hızlan Kütüphanesi, otuz beş binin üzerinde üyesi ve yüz bini aşkın kitaptan oluşan koleksiyonuyla yeni sezona hazır. Kütüphanemiz pazar ve pazartesi günleri hariç her gün sıfır dokuz otuz on sekiz otuz saatleri arasında tüm Antalyalılara ücretsiz hizmet imkanı sunuyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.